Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Ne diyorsun?
Merhaba.
Siz ya ben
Merhaba arkadaşlar.
Konuşamıyorlar, konuşamıyorlar. Bandını... Na... <laughs> Ne yapıyorsun?
Aa!
Haydi nefes sana.
Selçuk'unkini de çıkaralım.
Tamam, elmalar geldi, açabiliriz.
Önce benden başlıyoruz arkadaşlar.
Oo!
Şimdi önce nefes elmayı bakalım. Ama elle de yok, dokunmak yok. Mızıkçılık yok. <laughs> otuza kadar sayıyorum. A, tutmak yok. Mızık. Ay!
Tamam tamam.
<laughs> Ee?
Elmayı kendisi yakaladı. Dişlerine yakaladı, tamam tamam.
Nefes dişleriyle mi yakaladı?
Evet, dişlerine yakaladı.
O zaman nefes...
Nefes kazandı. Nefes,
Hala yemeye devam ediyor nefes.
Nefes kazandı.
Bakalım babası da otuz saniyede yiyecek mi?
Dur bakalım. Babası kazanacak mı? Dur bakalım.
Ben kesin yerim.
Yok.
otuz saniyede hiç elini dokundurmadan.
E yok ama.
El dokun... Bir, iki, üç, <laughs> dört, beş,
Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on bir.
On üç, on dört, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Bu işte bir hile var. <laughs>
Nefes kazansın diye bir hile mi yapıldı yoksa?
Yiyemedi, yiyemedi, yiyemedi.
yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş.
Yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
<laughs> Kaybettin.
Yiyemedim.
Sen nefes kazandı.
Nefes kazandı, babası kaybetti.
O yüzden nefesin ellerini de çözüyoruz.
Ya ben de istediğim yerimi çözebilirim.
Nereye çözüyorsun? Elle.
Ellerini mi çözdün? Tamam. Şimdi o...
Ya da yerimi yaptım.
<laughs> Şimdi ama Selçuk hala elleri
Hiç sorma.
Çözülmemiş.
bantlı. Çünkü nefes kazandı.
Evet, fazla.
Şimdi e, bir şey getireceğim. Gözlerinizi kapatacaksınız. Ne olduğunu bulacaksınız.
Kapat, evet.
Tamam mı? O zaman kazanırsan sen
Anlaşıldı, tamam.
Anlaşıldı komutanım.
de...
Tabii anlaşıldı komutanım.
Evet arkadaşlar, şunu getirdim. Şimdi bakalım bulabilecekler mi? Bence hiç bulamayacaklar. Önce nefesten başlıyoruz. Yine sakın göz açmak yok. Bak koklaya, kokla.
Havuç.
Havuç mu?
Adı tayam.
Kalem mi?
Hı hı.
Nasıl kalem ya?
Keçiyi tayam. Boya tabi tayam yani.
Diyorsun.
Evet.
Selçuk sen bak bakalım hiç kaleme benziyor mu? Koklaya da bilirsin.
Dışarıda tocamak var.
Hmm. Elle vurmak yok mu?
Elle dokunabilirsin ve koklayabilirsin.
Dokunabilirim.
Selçuk bilemez.
Ee, havuç.
Bakalım nefes mi bilecek Selçuk? Havuç.
Evet.
O da havuç dedi.
Emin misin?
Açayım mı?
Hmm, eminim.
Tamam, açın bakalım.
Ben bildim.
Nefes bildi. Kalpli keçeli kalemler arkadaşlar, böyle çıkıyor bunlar.
Nefes alkışlayalım o zaman.
Şöyle.
Hayır.
Nefese bir alkış.
Eminim.
Hayır, bunu biraz açacağız.
Açacaksın mı?
Tamam, bir nefes alkış.
Aç bakalım.
Bunu biraz açacağız.
Biraz açtın. Tamam, şurandan birazcık açtın.
Dur şuradan şuradan.
Gevşettin. Selçuk sen yeniliyorsun. Hala bantların takılı.
Evet, maalesef.
Ama buraya da bunu açayım.
Şimdi, şimdi sıra.
Boyadan yiyin birbirimizi.
Birbirinize mi bantladınız?
Evet.
<laughs> Şimdi sıradaki oyunda. Hazır mısınız?
Ne var? Hazırız.
Evet.
Sürpriz.
Sürpriz bekliyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, sırada üçüncü oyunumuz. Şimdi gözleri kapalı.
Heyecanla bekliyoruz.
Ne olduğunu tadına bakarak anlamaya çalışacaklar. Nefes. Ağzını aç.
Dur ver şunu ben.
Ağzını açmak var sadece.
Ya ben tutmak istiyorum.
Bunda dokunmak yok. Bunda dokunmak yok. Sadece ağzında tadına bakmak var. Aç.
Yuvan.
Limon dedi Selçuk.
Selçuk portakal der bilemez. Portakal.
Sence ne?
Limon.
Limon.
Ha.
Açın bakalım. Aç. İkiniz de kazandınız ama Nefes tabii üçte üç yaptığı için sen ilk kazandığın için sadece ellerini açabileceksin.
Üf, şükür Allah'a.
Ve kazanan Nefes kazandı ama babasını da açıyor. Ve kazanan Nefes.
Yuvan benim.
Limon senin mi? Limon mu yiyeceksin? <laughs> Alkışlar Nefes'e.
Kaybettim arkadaşlar.
Bravo Nefes.
Bunlar benim.
<laughs> Limon da elma da Nefes'in.
Arkadaşlar kaybettim ben.
Bay bay yap arkadaşlarına. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Hoşça kalın.